22. Allah yolunda mücadele edin. İnananların özür sahibi olmaksızın oturanlarıyla Allah yolunda malları ve canlarıyla didinip gayret gösterenleri aynı değildir. Allah malları ve canlarıyla gayret gösterenleri oturanlara derece bakımından üstün kılmıştır. Allah hepsine güzellik vaat etmiştir. Ama didinip gayret gösterenleri çok büyük bir ödülle oturanlardan üstün kılmıştır. Nisa Suresi 95. Ayet. Allah'a kulluk etmek, aynı zamanda onun taraftarı olmak, tarafını belli etmek demektir. Kul, yapacağı her işte, alacağı her kararda Allah'ın emir ve buyruklarına göre hareket eder. Sahip olduğu tüm imkanları onun yolunda hayırlı işlerde kullanarak mücadele eder. Kur'an ayetlerinde inananlara kendi başlarını bir köşeye çekilip sadece ibadet etmeleri değil, Allah yolunda malları ve hatta gerektiğinde canlarıyla mücadele etmeleri emredilir. İnsanların bir kısmı kendini Allah yoluna adayıp tüm insanlığın faydasına olacak hayra ve barışa yönelik değerler üretmeye çalışırken, bir kısım insanlar bu çabaya engel olmaya çalışmakta ve adeta inkarcılıklarının mücadelesini vermektedirler. Bu sebeple samimi bir kula düşen vazife, öncelikle kendini yetiştirip geliştirmesi ve insanları doğru yoldan saptırarak fitne ve fesat sebebi olacak işlere yeltenenlere karşı mücadele etmesidir. Kur'an ayetinde kim Allah'ı, elçisini ve inananları dost edinirse bilsin ki galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. 5. Sure 56. Ayet şeklinde buyurulmakta ve Allah yolunda iş yapıp değer üretenlerin mutlu sona ulaşacakları müjdelenmektedir. İş yapıp değer üretenlerin mutlu sona ulaşacakları müjdelenmektedir.